Evet, teşekkür ederim Orhan Bey. Hoş geldiniz antrenmanımız öncelikle. on dört Haziran'da antrenmanlarımıza başladık. on dört Temmuz'a kadar olan dönemde e, amatörden gelen e, sporcularımıza antrenman yaptırdık. Daha sonra on dört Temmuz'da e, tecrübeli dediğimiz oyuncularımız ve e, seçme yaptığımız genç on yedi, on sekiz, on dokuz yaşındaki oyuncularımız aramıza katıldı. Onlarla beraber on dört Temmuz itibariyle antrenmanlarımıza başladık. E, Ağustos ayının yirmisine kadar olan bölümde e, çalışmalarımıza Kahramanmaraş'ta devam ettik. Daha sonra kamp dönemine girdik. Nevşehir'de bir dokuz günlük kamp sürecimiz oldu. dokuzuncu gün tekrar şehrimize döndük. Orada da üç tane hazırlık maçı yaptık. Toplamda dokuz tane hazırlık maçı yaptık. Bu hafta sonu inşallah onuncu maçımızı da yapıp ondan sonra bir sonraki haftaki Siverek maçımıza inşallah hazır bir şekilde kampımızı, hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Yani şöyle, bizim grubumuz ikinci grup zaten oldukça zor bir grup. E, hatta gruplar içerisindeki en zor grup diyebilirim. Grubumuzda bildiğimiz kadarıyla altı tane takım e, bu şekilde zirveye oynayan, şampiyonluğa oynayan, çıkacak takımlar yaptılar. Bunlardan bir tanesi de e, Siverek Belediyespor. E, biz genç bir takımız. Bizim üç dört tane tecrübeli oyuncumuz var. E, gücümüz, kuvvetimiz yerinde. Yani deplasmanda veya içeride kimle oynadığımız önemli değil. Biz futbol oynamaya çalışacağız. E, iyi hazırlandık. Yaklaşık üç aylık bir hazırlık dönemi geçirdik. E, bunun için de deplasman veya içeride fark etmez. Çocuklarımıza güveniyoruz biz inşallah. En iyi şekilde mücadelemizi verip puan ve puanlarımızı alacağız.
Evet, iki taraf için de hayırlı uğurlu olur inşallah. Ee, tabii bize burada kapı açan hocalarımıza, başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, geldiğim günden beri çok güzel, çok karakterli insanlar var. İyi de futbolcular var. Tabii ben de kendime yakışır şekilde onlara uyum sağlamaya çalışacağım. Onları yukarı çıkarmaya, çekmeye çalışacağım. Tabii ee, bunun içinde çok güzel şeyler ortaya çıkacağına inanıyorum. Hafta sonu nasipse on gün sonra ilk maçımızı oynayacağız. Ee, lige iyi başlamak çok önemli. İnşallah bize yakışır şekilde lige giriş yaparız. Ondan sonra zaten tek tek adım adım gitmeye çalışırız. Yani zor bir grup olduğunu söylüyorlar ama yani bu saatten sonra koşan mücadele eden her takım zor zaten. Önemli değil. Ee, iyi zor grup, zor takımlar olması daha iyi işte. Bir dünya genç futbolcumuz var. Herkes kendini gösterir. Bizim yaşımıza gelmiş futbolcular için de bir meydan okuma olur. Ee, İnşallah bize güvenenleri utandırmayacağımızı düşünüyorum. Biz de üzerimize düşen görevi yapacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Öncelikle hoş geldiniz antrenmanımıza katılaraktan. Ee, geçen sene güzel bir ivme yakaladık, şampiyon olduk ve bunun akabinde tekrardan bu takımla anlaştık. İnşallah başarılı oluruz. Grubumuz evet dediğiniz gibi zor ama her şey mücadeleden, emekten, hırstan geçer. Biz de bunun karşılığını vermeye çalışacağız. Grup herkes yani sahada mücadele edeceği için kim daha iyi istekli olur, kim daha hırslı olur, kim daha o gün gününde olur, o başarılı olacak. Grup çok önemli değil açıkçası.
Ya beyler, garanti top.